UmutSen takipçileri, bugün konumuz Soma katliamı. Biliyorsunuz yarın Soma katliamının sekizinci yıl dönümü ve e, o günden bugüne e, Soma'da neler değişti, e, sendikalar neler yaptı, Bağımsız Maden İş ne gibi adımlar attı? Bunları konuşmak için Bağımsız Maden İş Genel Başkanı Gökay Çakır'la beraberiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı yayınlar. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Ee, Bağımsız Maden İş Sendikası iki bin on dörtteki üç yüz bir kardeşimizi kaybettikten sonra işçilerin kendince yarattığı bir sendika olarak çıktı. Bu meydana geldi. üç yüz bir kardeşimiz ölmeden önce e, buradaki e, sistem şöyle bir sistem vardı.
Hı hı.
E, yanlışım varsa da e, böyle şeyli de olursam kusura da bakmayın, özür dilerim dinleyicilerden.
Estağfurullah.
E, şöyle iki bin on dörde kadar bizler sadece madenciydik. Madenden başka bir şey bilmedik. üç yüz bir kardeşimizi kaybettikten sonra mekanları cennet olsun, Allah gani gani rahmet eylesin. üç yüz bir kardeşimiz öldükten sonra e, bir, burada bir takım şeyleri gördük. Madenciler olarak, bir avuç madenci olarak. Burada nasıl bir şeyler yapabiliriz, ne yapabiliriz derken Bağımsız Maden İş Sendikası'nı kurmayı düşündük. E, bunu da yaptığımız için çok onurluyuk, mutluyuk. Çünkü bunu, e, bu Bağımsız Maden İş Sendikası'nı yapan kişiler madenciler. Birileri değil, sadece madenciler işah etti. Bunu burada e, her tuğlanın e, temelinde buradaki işçilerin yaptığı, yarattığı bu Bağımsız Maden İş Sendikası. Bağımsız Maden İş Sendikası olduktan sonra burada bazı şeyler değişti. Ama değişmeyen şeyler de çok var. Şöyle çift hafta tatil oldu, evet. Bu işçilerin e, emeğinin oldu, mücadelesinin oldu. Çift hafta tatil oldu.
Evet, birazcık o kazanımlardan bahsedebilir misin Gökay Başkan? Yani üç yüz bir madenci öldükten sonra işçilerin oradaki direnişleriyle ve aynı zamanda toplumsal e, muhalefetin de bu konudaki öfke, öfkenin de etkisiyle e, bir takım kazanımlar oldu madenciler için.
Hı hı.
Onlar nelerdi ve nasıl kazanıldı? Biraz anlatabilir misin?
Ee, buradaki e, siyasi partiler ya da siyasi partileri daha biraz orada ön plana geçireyim. E, bizim buradaki C H P e, Manisa milletvekillerimize çok teşekkür edeyim buradan. E, buradaki dolayından çok teşekkür edeyim. Buradaki işçilere e, gerçekten sahiplendiler, sahip çıktılar. Buradaki işçilere bir, bir nebze olsun işçilere e, Dertlerine derman olmaya çalıştılar. Burada bizler de onlarla beraber olduktan sonra işte bu fikirler bizim biraz da burada kaynaşmayla e, sağdan gelen, soldan gelen, bütün e, Soma Türkiye'den gelen e, dostlarımızla bu Bağımsız Maden İş Sendikası bu yola öyle çıktık. E, işçiler kurdu dedim zaten, onu da söyledim, baştan söyledim.
Hı hı.
E, Bağımsız Maden İş Sendikası'nı kurduğumuz için onur veriyik, gurur duyuk, mutluyuk. Bunun için mutluyuk. İki de biz kendimiz de Bağımsız Maden İş Sendikası olarak bu mücadelede iki tane de dostumuzu, kardeşimizi, canımızı, ciğerimizi kaybettik burada. E, kurduktan sonra da yarınki şeye de gelince, üç yüz bir kardeşimize de gelince e, Allah dediğim gibi gene söyleyeyim. Biraz ben tekrarlamayı çok yapan insanım. Gani gani rahmet eylesin, mekanları cennet olsun. Yarın onları anacağız. Bütün Soma'daki, Türkiye'deki e, vatandaşlarımıza, emekçi dostlarımıza e, çağrım şudur.
Hı hı.
Herkesin Soma'ya gelmesini e, beklerim. Mutlaka da geleceklerdir. İnşallah e, gelirler de. Gelirlerse bizi bir nebze olsun gururlandırırlar, onurlandırırlar. Bu arkadaşlarımıza da, e, üç yüz bir kardeşimize de bir dua, dua okursak hep beraber bir nebze olsun bu kardeşlerimize e, mutlu, ben e, mutlu olacaklarına inanayım. E, madenci olarak inanayım.
Evet.
Şu andaki durumumuzda e, bizler e, işçiler olarak e, bu mücadelede iki bin sekiz yüz üç yüz bir kardeşimiz öldükten sonra iki bin sekiz yüz otuz bir arkadaşımızı bir S M S'le işten attılar.
Hı hı.
E, o, o esnada yedi yıl geçti. yedi yıl geçmesinin e, sebebi de burada evet e, şirket kapandı ama buradaki, buradaki suçların çoğu da buradaki e, Sarı Sendika dediğimiz sendikanın da suçu var. Bu işçilere hiçbir zaman yardımcı olmadılar. Bu işçilere sadece aidatlarını aldılar. İşçilerin e, dertlerini hiçbir zaman dinlemediler. Biz de e, ben yirmi bir sene madende çalıştım. on dört sene de bu Sarı Sendika dediğimiz sendikanın içinde, oluşumun içindeydim. E, işte dediğim gibi üç yüz bir kardeşimizden sonra ben o sendikaya bir daha da üye olmadım. Hiçbir zaman üye olarak kalmadım.
Hı hı.
E, burada bizim buradaki şeylerimiz, e, işçilerin buradaki talebi şu, burada işçilerin beklentisi şu, buradaki sendikalar sendikalıcılık yapacak. İşverenler işverenlik yapacak. Bizim e, kurumlarımız da, belirli kurumlar da herkes düşü, kendine ne düşüyorsa görevi onu yapmak zorunda. Ama bizim burada e, sendikalara bakayım, işçiyle e, şirketin Patronların arasında olan avukattır sendika. Benim bildiğim öyledir. Ama işverenle işçinin arasında avukat hep işçisini satmış. İş, işçisine bir şeyler vermemiş. E, bin dokuz yüz elli sekizde kurulmuş burada Türkiye Maden İş Sendikası hiçbir şey vermemiş işçisine. Baktığımız zaman, geriye dönüp de baktığımız zaman vermemiş. üç yüz bir kardeşimiz ölmüş. Ondan sonra da hiçbir şey vermemiş. Halen daha vermemeye çalışıyorlar. Sadece hep almaya çalışıyorlar. İşte Bağımsız Maden İş Sendikası bunun için oldu. Birisi şöyle söyleyeyim size. Birisi para için koşturuyor, birisi hak için koşturuyor. Bağımsız Maden İş Sendikası hak için koşturuyor. Emek mücadelesinde insanların emeğini, arın terini nasıl döktüyse onun gibi de evine öyle mutlu bir şekilde gitmesi için koşturuyor. Biz Bağımsız Maden İş Sendikası. Öbür günler de sadece bizim paramızı versinler, ne olursa olsunlar yani. Böyle düşünürseniz bu dünyada öbür dünyası da var. Yani burası varsa bu dünyanın öbür tarafı da var. Öbür tarafında da sorarlar. Burada soramıyorlar insanlar, şu anda soramıyorlar. Bu Türkiye'mizde göre şu anda Soma'da hiç kimse soramıyor. Çünkü işinden korkuyor insanlar. Ekmeğinden korkuyor. Çocuğundan korkuyor. İşe gitmedi mi çocuğu aç kalacak. İşe gitmedi mi cebinde parası olmayacak. İnsanlarda da böyle bir, e, bunu da kırmak Bağımsız Maden İş Sendikası olarak kırmak zor olacak ama biz gene de zorlasak da bu insanlara bir nebze olsun biz doğruyu söyleyeceğiz. Her zaman doğruyu söyleyeceğiz. Biz emekçinin yanındayız, hiç kimsenin yanında değiliz. Bizim ne sağımız vardır ne solumuz vardır. Sadece bizim emeğimiz insanların emeği, arın terini almasından tarafıyız. Biz başka da bir şey yok bu konuda. Sen sendikalar, bizim buradaki sendikalar, e, bizim Türkiye Maden İş Sendikası bin dokuz yüz elli sekizden beri buraya gelmiş, üç kat bina yapmışlar. Sadece on yedi bin madencinin olduğunu da bileyim ben. on yedi bin madencinin aidatını almışlar. Başka bir şey yapmamışlar. Sadece işçi gelirse bir çay vermişler. Başka da bir şey yapmadılar. Gördüğümüz kadarıyla yok zaten. Bir dikili taşları yok burada Soma'da. Biz Bağımsız Maden İş Sendikası olarak işçilerimize bunu taahhüt ediyoruz. Sürekli de söylüyoruz. Ee, bir parkımız olabilir, bir e, bir ne diyeyim sana parkımız olabilir. Burada işçi lokalimiz olabilir. Bunların hiçbirisi yok. Bir marketimiz olabilir. İşçi, işçilerin marketi de yok burada. Madencilerin. Bunlar olan şeyler, olacak şeyler aslında. üç yüz bir kardeşimiz oldu, öldü. Bunları anmak için zaten yarın da söyleyeceğiz, bunu da söyleyeceğim. üç yüz bir kardeşimizi anma gününü ilan edelim. Biz Bağımsız Maden İş Sendikası olarak toplu sözleşme yaptığımızda da işçilere demeyeceğiz ki bugün sizin bayramınız diye de anma günü olarak biz toplu sözleşme yaptığımız gün e, oradaki şirketteki işçilerin o günkü ücretini sendik olarak biz karşılayacağız. İşverene de şey yapmayacağız, e, mağdur duruma sokmayacağız, işçimizi de mağdur duruma sokmayacağız. Bağımsız Maden İş Sendikası olarak E, bu işçilerimizin ücret izinini o gün biz yapacağız. Bu üç yüz bir kardeşimiz bize ışık olmuştur. E, aydınlatmıştır buradaki toplum. Kalan arkadaşlarını aydınlatmıştır. Çünkü bizler iki bin on dörtten önce gerçekten çalış, madenlerde sadece çalışmıştık. Var mıymış, yok muymuş onu bilmeyeyim ben. iki bin on dörtten sonra kendimi insan olduğumu gördüm. Toplumda bir vatandaş olduğumu gördüm. Sadece madenle Soma, e, Soma'nın arasında sıkışıp kalmıştık. Hiçbir şey bilmemiştik. Dediğim gibi böyle bir sıkıntılarımız olmuş bizim, sürekli olmuş. Bu saatten sonra.
Hı hı. Yani aslında e, katliamdan sonra e, orada geriye kalan işçilerin nezdinde e, Sarı Sendika'nın, yani Sarı Sendikanın e, işçi düşmanlığı da ayyuka çıkmış oldu. E, işte hukuken zaten sizin yanınızda, e, hukukun sizin yanınızda olmadığı da ortaya çıkmış oldu. Oradaki toplumsal muhalefetin etkisi de ortaya çıkmış oldu. Ve bugün artık Bağımsız Maden e, İş Sendikası olarak e, başka bir e, mümkünü yaratmaya çalışıyorsunuz. E, çok da e, büyük mücadeleler veriyorsunuz.
Evet.
O anlamıyla Soma'daki tüm madencilerin samimiyetinize e, kefil olduğunu düşünüyorum. E, bugünlerde aslında e, bir e, çalışma daha yürütüyorsunuz emekli madencilerle ilgili. Birazcık ondan bahsedip sonra yarına çağrı yapalım istiyorum Gökay Başkan.
Hı hı.
E, aslında sorum şu sana, e, giderek daha fazla maden artık devlet elinden alıp özelleştiriliyor ve burada çalışan e, işçiler bir özel şirket e, elemanı olmaya başlıyorlar ve bu da aslında birçok haklarının e, kaybına yol açıyor.
Hı hı.
E, özel madenlerde çalışan bir madenci emekli olduğunda neler yaşıyor?
Şimdi şöyle söyleyeyim onu sen, e, sana şöyle söyleyeyim kardeşim. Şimdi biz madenlerde çalıştığımızda e, özel sektörlerde çalıştık. Türkiye'nin şu anda Türkiye'nin en e, büyük özel sektörleri burada. Yani rantın döndüğü yer burası.
Hı hı.
Soma.
Hı hı.
Soma. O şu anda on üç bin maden var. En büyük şirketler de burada. Şimdi emekliliğe gelince de bizler bak dediğim gibi de, biraz önce de söyledim. Bu sendikanın da bizleri savunması lazım. Avukat olduğu için, işverenle işçinin arasında avukat olduğu için, köprü olduğu için bizi savunma. iki bin on dörtte bir yasa çıktı. Ekim ayında. Bir yasa çıktı. Çift asgari ücret, çift hafta tatil diye bir yasa çıktı. Bu yasa biraz bize göre eksik kaldı.
Hı hı.
Şöyle eksik kaldı, onu da anlatayım size. Bizler e, çift asgari ücret alıyoruz. Şu anda da alan arkadaşlarımız zaten, çalışan arkadaşlarım, fiilen çalışan arkadaşlarım çift asker. Ama emekli olduğunda asgari ücretin, tek asgari ücreti bile alamıyor yani. Bu arkadaşlarımız da emekli olduğunda e, e, emekli olmayı hiç düşünmüyorlar.
Hı.
Korkuyorlar çünkü e, sen bir şu anda açlık sınırı dört bin beş yüz lira, e, asgari ücret dört bin iki yüz elli lira. E sen emek, ben emekli oldum üç bin yüz lira.
Yani nasıl geçinirsin? Çoluğun var, çocuğun var. Şu anda biz bunun mücadelesini yapıyoruz. İşte burada da eksikliği gene sendikada. Devlet ya da siyasi partiler bu e, kanunu çıkarırken bizim sendikalarımız, buradaki büyük sendikalar diyelim, e, sendikalar diyebilirdin ki bu arkadaşlarımız tamam ama geriye dönük de hakları var bu arkadaşlar. Tek hafta tatili kullandılar, iki bin on dörtten önce tek asgari ücretine çalıştılar. Bu arkadaşlarımızın hakları nerede? Bunu sormalı lazımdı, sorulmamış. Ama şimdi biz soruyoruz, bunu da kazanacağımıza inanıyoruz. Çünkü bizim e, biz hiç kimseden e, sadaka istemiyoruz, hakkımız olan hakkımızı istiyoruz. Bağımsız Maden Sendikası olarak işçilerin gücüyle, biz işçilerin gücünü aldığımız sürece biz haklarımızı da alacağız. İnanayım ki alacağız. Biz Bağımsız Maden Sendikası olarak hiç kimsenin hakkını kimseye yedirmeyiz. Herkes hakkını alsın, biz kimsenin de senin hakkını veren, veren oldu mu da biz kimseye sen daha hak vereceksin demeyiz. Biz herkesin hakkını istiyoruz sadece. Bağımsız Maden Sendikası böyle düşünüyor. Emekli kardeşlerim şu anda geçiniyor mu? Evet, geçinemiyorlar. Madenden emekli olduğunda bir gün önce mühendisinle, müdürüyle bir ay önceden, iki ay önceden, beş ay önceden pazarlık yapmaya başlıyorlar. Müdürüm ben iş alacak mısın? Mühendise diyor ki bana iş alacak mısın? Çünkü üç bin lira maaşını bu Türkiye Cumhuriyeti'nde şu andaki ekonomi şeyde yaşayabilir misiniz? Yaşayamazsınız. Ben üç bin iki yüz lira bana maaş bağladılar. Şu anda üç bin altı yüz lira maaş alıyorum. Bana üç bin altı yüzü altı ay kilitlediler ama benim günlük aldığım şeker günlük prim yapıyor. Günlük zam geliyor. Ben üç bin altı yüzü bileyim. Sadece üç bin altı yüz lirayı bileyim. Bu insan nasıl geçinir üç bin altı yüz lirayla? Ben yağ alayım bugün ya beş lira, yarın bir bakayım on lira olmuş. E benim ama üç bin altı yüz liram sabit duruyor. Nasıl geçirsin bu insanlar? Mecburen madenlere geri gidiyor. E mecburen madenlere geri gittiği zaman da bizim kardeşlerimizin çocukları işsiz kalıyor bunlar. Benim bir de buradaki işte şeyimiz de bizim bu. Emekli maaşlarımız yükselsin ki burada bizim çocuklarımız da iş sahibi olsunlar. İşsizlikten çocuklar buralarda perişan oluyor. Bizim bu sendikamız, Bağımsız Maden Sendikası'na günlük on tane böyle işsiz kardeşim geliyor. yirmi beş yaşında gül gibi, fidan gibi kardeşim geliyor. Bu çocuklar evlenemiyor şu anda işsizlikten. E, çocukların babaları çalışıyor. E, işverenin de hoşuna gidiyor. Çünkü üç gün e, sigorta ödeniyor. Bu da kaza sigortası. Ama bir işçi girdiği zaman aylık ödemek zorundasın, otuz gün ödemek zorundasın.
Hı. Hı.
Onun için emekli daha cazip geliyor işverene. E bizim sendikamızda, sendikacıları da burada hiç kimseye bu konuda bir şeyler söylemiyor. Sadece dediğim gibi parasını biliyorlar. İşçi ne olmuş, olmuş, olmamış. Bugün işçiyi işten atıyorlar, yarın bir başka işçiyi sokuyorlar. Yani işe geri aldırıyorlar, bir başkasını aldırıyorlar. Biz de değil ki işçi oraya girdiyse alın terini emekli olasıya kadar çalışacak. E, kırmızı e, yani şöyle söyleyeyim size, e, işçi orada bir Suçu, kötü bir suç yaparsa işçiye atabilirsiniz. Ama siz istediğiniz işçiyi istediğiniz zaman her gün atamazsınız. Attığınız zaman o işçinin borcu oluyor. O işçi madene girdi ben değil. Borç yapayım. Ama siz o zaman o işçiye attınız mı hayatını karaldınız. Sürekli de bunlar yapılan şeyler. İşte bu Bağımsız Maden Sendikası Soma'da iki bin on sekizde kuruldu. Bundan sonra işçiler bir nebze olsun. Tabii ki bize e, biraz uzak duruyorlar. Siyasi baskılar, sendikal baskılar, işveren baskılar var burada. Sürekli dolan şey bu. Ama insanların gönlü bizde. Gönlü bizde. Biliyik, bunu görüyük. Her zaman da arkadaşlarımızla da sürekli de görüşüyük. Çünkü biz madenciyiz. Hepimiz birbirimizi tanırız. Çünkü biz üç yüz bir kardeşimizin de hepsini tanıydık. Yani yüzde doksan dokuzunu tanıydık. Şimdi bu arkadaşlarımıza ben ne diyeyim? Yani ben o çocuklarına, o arkadaşlarımla beraber yemek yedim. Beraber çay içtim. Beraber muhabbet ettim. Beraber nefes aldım, nefes verdim. Onun için yarınki bizim on üç Mayıs anma günümüzde bütün madencileri Soma'ya, hükümet meydanına bekleyik. Bunun için ben e, burada fazla da buradan e, fazla da bir şey söylemek istemiyorum. Dediğimiz gibi bizim burada işçilerimiz, ha bu bir de şunu söyleyeyim bak, buradan şunu da söylemek isterim. Soma'da bu e, Soma'daki işçiler biraz bir nebze olsun iyi bu konuda şu anda. Çünkü üç yüz bir kardeşimizi kaybettik. Kötü bir e, bir işçiler adına, madenciler adına kötü bir senaryoydu o zaman iki bin on dörtteki olan facia çok kötüydü. İş cinayetidir bu. E, şu anda ben e, Türkiye'nin aşağı yukarı çok madenlerine gideyim. Bazı arkadaşlarımız daha tek asgari ücretine çalışıyor. Bu yanlışları biz sendikalar olarak e, bizler sendikalar olarak bunlara bir el atmaları lazım. Hep beraber el atmamız lazım. Bizim işçimiz bizim işçimizdir. Bu ülkenin vatandaşıdır. Yani hiç kimseyi ayrıştırmadan, öteleştirmeden hep insanları insan ol. Biz insanları niye seviyoruz? İnsana insan olduğu için seviyoruz. Yaradan niye seviyoruz? Yarattığı için seviyoruz. Bunun için bir Soma'ya bakmamamız lazım. Ee, Türkiye Cumhuriyeti'nde çalışan her tarafında madenler var. Madenlerdeki kardeşlerimi ben görüyorum. Çift asgari ücret maaş alıyor arkadaşım, maaşın yarısını götürüyor şirkete, patrona geri teslim ediyor. Yani bunlar var Türkiye'de. Ee, tek hafta tatili devam eden yerler var. Bunlar için biz çok üzüldük. Bağımsız Maden Sendikası olarak elimizden ne gelirse yapmaya çalışacağız. Yapmaya çalışıyoruz. Ee, daha çok e, inanın ki ben gece gündüz hiç yatmak istemiyorum. Gördükçe ne yatmak istemiyorum. Üzülüyüm bazı kardeşlerimin bu şeylerde. Çünkü ben madende yirmi iki sene çalıştım. E, madencilik şöyledir. E, madene girdiğin zaman E, dünyayla ilişkiyi kesersin. Çıkarsan ya Rabbi şükür dersin. Çıkamazsan da Allah rahmet eylesin derler. E, seni bir şeye bilene katmazlar. Yani bu ülkede ben bunları çok daha fazla abartı gibi gelir ama abartmayayım da, gerçek bunlar. Bir işçi vefat ettiği zaman nasıl olsa değil, yarın bir işçi daha gelecek. Bu işçi değerli olması lazım.
Hı.
Bizim, bizim işten Bağımsız Maden Sendikası olarak bunu söylüyor. Bizim için işçiler çok değerlidir. Emekli. Bir madencinin şu anda ben bakayım. Madenci bir madene gittiği zaman kömürünü çıkarıysa evlatlarına, çocuklarına para götürüyor. Bu kömür çıktığı zaman nereye? Patrona para kazandırıyor. Ee, kamyoncuya para kazandırıyor. Elektriğe para kazandırıyor. Ee, evdeki sobaya para, evdeki sobayı ısı değil. Yani bir işçi, bir tane işçi kaç kişiye bak ekmek götürdü. Bir işçi. Bu işçi çok değerlidir. Dünyanın en değerli işçisidir benim açımdan. Benim gözümde budur yani. Dünyanın en değerli madende çalışan insan dünyanın en değerli insanıdır. Çünkü bak kaç yere biz ekmek götürdük, kaç yere ekmek veriyorken. Bunun için bu madenciler bu kadar küçümsemesinler kimse. Madenci dünyanın en ağır işini çalışan bir işçidir. Ama kaç yere para kazandırıyordur, ona da bir baksınlar. Ona göre insanlara, o madencilere ona göre değer versinler.
Hı hı.
Ee, bütün madenci kardeşlerimi saygıyla, sevgiyle selamlayıp hürmetler edeyim.
Evet.
İyi akşamlar diyeyim. Fazla da bir şey söylemek istemiyorum. Teşekkür edeyim.
Sağ ol Gökay Başkan. Evet, aslında bağımsız madenin e, direnişlerle kanunu da değiştirdiğini biliyoruz. Tazminatlarını da aldığını biliyoruz işçilerin. O yüzden e, Gökay Başkan'ın şu anda saydığı diğer olasılıkların da gerçekleşeceğine eminim bağımsız madenin çalışmaları sayesinde. E, şeyin altını çizmek...
O, onu
Buyur, buyur başkan.
e şimdi şöyle yapabiliriz. Onu da söyleyeyim size. Biz işte dedim ya, üç yüz bir kardeşimiz katlettikten sonra, bu iş cinayetini de kaybettikten sonra Bağımsız Maden Sendikası iki bin on sekizde kuruldu. İreli koşturarak, geri koşturarak bir avuç işçiyle kuruldu. Evet, biz mücadeleleri niçin yaptık?
Hı.
İşçilerin hakkı için mücadele ettik. Biz eylemci değiliz aslında. Biz işçilerin hakkı için mücadele ederiz. Her zaman da mücadele etmeye de devam edeceğiz. Biz bir işçimizin orada bir eksiği yani vermedilerse biz o işçimizin o şirketi o gün kapatacağız, o işçimizin hakkını alacağız. Bağımsız Maden Sendikası bunun için kuruldu zaten.
Hı.
Kimsenin hakkını kimseye yedirmemek için. Tabii ki biz e, insanlar değil ki bize bizim toplumumuzda bu var yani. İşte Bağımsız Maden İş Sendikası grevci sendika. Yok. Biz grevci sendika değiliz. Biz sadece işçinin hakkını kimseye yedirmeyeceğiz sendikayız. Yani bir işçimiz bizim, yani orada bir işçimizin hakkı yeniyse biz o işçimizin yanındayız. Bu sendikayı kapatırız, o işçimizin yanında durarız. Kim ne derse desin bize, o işçimizin hakkını almaya Mecburuk biz. Biz böyle gördük, biz böyle bilirik. Biz madenciler olarak aslında hepimiz böyleyiz. Madencilerin hepsi böyledir. Bir için bir, biri bin tane olur bir anda.
Hı hı.
Madencinin özelliği budur zaten. Ama işte buradaki şu andaki e, siyasi e, şeylerine diyelim, siyasetine ya da şirketlerin baskılarıyla, sendikaların baskılarıyla işçilerimiz bizim e, şeyden e, para, maddi durumdan korkuyla. Aslında işçilerin gönülleri hep bizde. E, gene söyleyeyim işte biz e, bir şeyci sendika değiliz.
Hı hı.
Gene söyleyeyim bak, biz grevci sendika değiliz. Eylemci sendika değiliz biz. Hiçbir zaman da olmak istemiyoruz. Biz sadece değil ki bir tane işçimizin, bir tane işçimizin bizim için çok değerlidir. O işçi bizim için veli nimettir. Bu işçinin sırtından kaç tane kişi para aldığını saydım size ben. Bu işçi bizim için çok değerlidir. O işçi için biz hangi şirket olursa olsun, A şirket olsun, B şirket olsun, o A, A, bu partili olmuş, şu partili olmuş, şu sendikalı olmuş, bu sendikalı olmuş diye bakmayız biz. Bağımsız Maden İş Sendikası'na geldiği zaman işçinin hakkı varsa o işçinin hakkını biz neyle olursa olsun her şekilde gideriz, grev ise grev yaparız, hakkını almaya mecburuk. Çünkü biz bu sendikayı bunun için kurduk.
Teşekkürler başkan. Ee, şimdi yarına çağrı yapalım istersen. Yarın on birde Soma Cumhuriyet Meydanı'nda olacaksınız değil mi? Ee, üç yüz bir madenciyi anmak için.
Yarın e, o zaman şöyle söyleyeyim size. Yarın saat on birde Bağımsız Maden İş Sendikası olarak saat on birde Hükümet Meydanı, e, Cengiz Toper Meydanı'nda, Hükümet Meydanı diye geçer orası bizim hükümet. Orada bütün madenci kardeşlerimi, bütün emekçi kardeşlerimizi, bütün siyasi partileri, bütün e, sivil toplum kuruluşları, bütün sendikaları bizim çevremizdeki e, Kırkağaç, Savaştepe, e, Soma, Kınık, köylerimizdeki madencileri yarın saat on birde Hükümet Meydanı'nın önünde bekliyoruz. Çünkü bizim bir vefa borcumuz var üç yüz bir kardeşimize. O vefa borcunu kısmen de olsa yarın gidelim bir dualarını koyalım. Biz bunlar için bu kardeşlerimizin içi, e, bu kardeşlerimizin sayesinde oldu. Biraz da bizlerin e, mücadelelerimizin sayesinde oldu. Çift asgari ücret aldık, çift hafta tatil aldık. Bunun için bir nebze olsun gelip de herkes gelir. Mezarlıkta hep beraber bir dua kursak ne mutlu bizlere. Teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar dilerim.
Teşekkürler Gökay Başkan. Evet sevgili UmutSen takipçileri, bugün Bağımsız Maden İş Genel Başkanı Gökay Çakır'la beraberdik. Kendisiyle Soma katliamını ve sonrasında olanları ve bundan sonra neler yapabileceklerini konuşmuş olduk aslında. Soma katliamının failleri çok yakın bir zaman önce e, cezasızlıkla...
Ee, Şu, şunu da di-, söyleyeyim size, onu da dile getireyim.
Ödüllen
Kusura bakmayın, özür dileyerek konuşayım.
Yok, estağfurullah.
Ee, şöyle söyleyeyim size. Soma katliamında e, üç yüz bir kardeşimizi kaybettik. Ee, burada Can Gürkan ya da oradaki e, madendeki mühendisler, e, oradaki patronlar sekiz gün cezaevinde ise kişi başına, üç yüz bir kişi başına, kişi başına sekiz gün ceza aldılar.
Evet.
Ee, bizler madenciler olarak buna çok üzüldük. Ee, ama bizim onları avukatlar, üç yüz bir kardeşimizi savunan avukatlar şu anda on sekizer yıl, yirmişer yıl, otuzar yıl müebbet hapis cezasına çarpıldı. Bu da bizim için e, işçiler adına söyleyeyim, e, Bağımsız Maden İş Sendikası adına söyleyeyim. Bu çok e, gerçekten e, üzü, üzülerek e, diyecek bir şey de bulamayayım aslında. Burada diyecek çok şey var, diyecek bir şey de bulunmuyor insanlar. Gerçekten bu çok yanlış bir şey. Bu Türkiye Cumhuriyeti'nde nasıl böyle bir şey oldu ben ona da inanamıyorum.
Hı.
İnanmak da istemiyorum çünkü avukat avukatlığını yaptı. İnsanların e, savunduğu, o insanlar böyle ölmüştür, şöyle ölmüştür diye savunma yaptı. Şu anda o arkadaşlarımız on sekiz, yirmi sene, otuz sene, kırk sene ceza aldı. Ama bizim buradaki patron kişi başına bir insanın değeri bu mu yani? Bu insanın değeri sekiz gün mü? sekiz gün mü yani? Bir insanın değeri sekiz gün ise yani bunu söyleyecek bir söz de yok yani.
Evet, evet. Belki de bu yüzden bile yarın daha güçlü olmak gerekiyor, değil mi?
Vallahi işte dedik ya, bizim bir an önce bu e, boynumuzu yukarı, kafamızı yukarı kaldırmamız lazım gayret. Ben ona inanayım. E, kafamızı kaldıralım ki bir sağımıza solumuza bakalım. Pencereye bir tane bakmayalım. İki tane olduğuna bakalım pencerenin, üç tane olduğuna bakalım, beş tane olduğuna bakalım. Binanın her tarafına pencere yapalım ki her tarafımızı görelim. Yani bir taraftan bir pencereden bakarsak dünyayı başka görürüz. Ama her tarafından bakarsak dünyayı bambaşka görürüz. Ben onun için çok bakmaya e, iki bin on dörtten sonra evimin her tarafını pencere yapmaya çalıştım. Her tarafını pencere yaptım. Herkes de böyle yapsın. E, pencere güzeldir. Gerçekten her tarafınıza bakarsanız çok şeyler görürsünüz. Ama işte dediğimiz gibi biz işçilere de saygı duyuyorum. Bu işçilere de saygı duyuyorum. Madenci kardeşlerim, emekçi kardeşlerim şu anda iş yerlerinde iş korkusu, e, ekmek korkusu çok kötü bir şeydir. Ekmek korkusu.
Evet.
Evine ekmek götüremedin mi bu iş çok kötü bir şeydir. Onun için fazla da işçilerime bir şey söylemek istemiyorum. İşçilere zaten bizim söyleyecek bir sözümüz de yok zaten ama dediğimiz gibi sendika baskısı, işveren baskısı, siyasi baskılar derken bu işçi buradan çıkıp da nasıl bakacak pencereye? Yani bu da böyle bir şey işte. Ona da bakabilirse ne mutlu. Ama ben derim ki bakman lazım. Çünkü bugün varız biz, yarın yokuz. Ee, dünyaya bir türlü, bir türlü bakmayalım. Bir tek taraflı düşünmeyelim. Toplumsal olarak her tarafımıza bakalım ki insanlardan empati kuralım. İnsanlarla, toplumuna, herkesine Biri öyle konuşur, biri böyle konuşur ama doğruyu buluruz. Ee, şimdi şöyle söyleyeyim sana. Ben bir saatten beri ya da yarım saatten beri konuşmuşturum ama bunun içinde gerçek olan doğru beş tanedir. Belki e, eksik anlatmıştırım ama gerçek olan doğru beş tanedir. Bunun için e, işçilerime de fazla bir şey, emekçilere hiç, ben kimseye bir şey, emekçiye kimseye bir şey söyletmem ama derim ki siyasetçilere durum, orada bir durum. Sendikalara da derim. Onlar da bana desin. Eşiğim olduğu zaman onlar da bana desin. Eleştirsinler. Eleştirmeye her zaman açık olayım. Açığım da. Ee, dediğim gibi eleştiriye de her zaman açığım ama emekçilere hiç kimseye bir söz söyletmem. Yarın işte on üç Mayıs Cuma saat on birde Cengiz Toper Meydanı'nda e, Hükümet Konağı'nın önünde bütün madenci kardeşlerimi, bütün emekçi kardeşlerimi beklerim. E, dediğim gibi siyasi partilere, sivil toplum kuruluşlarına e, hepsini davet ettik zaten. E, gelirlerse bir nebze olsun o üç yüz bir kardeşimize bir dua okursak hep beraber ne mutlu bizlere. Teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar dilerim.
Biz teşekkür ederiz başkanım. Gözümüz kulağımız sizde. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Sağ olun.